Herkese merhaba. Ben Reyhan İldaş, ICF profesyoneli ve Theta Healing eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Sizlerle bugün umut üzerine sohbet etmek istedim. Umudumuzu nerede yitirdik ya da ne yaparsak umut ederiz? Umut etmek için neler yapmalıyız? Ben hayatta umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. Her zaman, her an umut ettim. Annem şöyle söylerdi. Her karanlığın bir aydınlığı var derdi. Ve bu karanlığın elbet bir gün geçeceğine de hep inandım. Tabii ki hayatımızda karanlıkların olmasına değil, aydınlıkların çoğalmasına niyet edelim ama yaşam öyle bir hal ki bazen iner, bazen çıkar. Dolayısıyla yaşamın içerisinde nasıl duracağınız, olaylarla nasıl baş edeceğiniz bu da önemli. Hayatta insanlar ikiye ayrılır. Yapanlar ya da yapmayanlar. Siz yapanlardan mı olmak istersiniz yoksa yapmayanlardan mı? Evet, başarmanın yarısı istemektir dedik. Atacağınız her adım sizin isteklerinize ulaşmanıza biraz daha yaklaştıracaktır. Eğer isteklerinizin önünde, hayatınızı umut ettiğiniz o anlarda zorluklar varsa o zaman belki de geçmişten gelen, atalarınızdan gelen ya da büyüdüğünüz ortamda zorluklarla ilgili konularla nasıl baş edileceğini öğrenememiş olabilirsiniz. Eğer bu programları, inanç programları dediğimiz beynimizin altında işleyen o olumsuz negatif inançları değiştirdiğinizde o zaman her şey sizin için çok daha farklı olacaktır. Farz edin ki elinizde gerçekten sihirli bir değnek var ve bu sihirli değneği kime dokundurmak istersiniz? Bizim hayatta yaptığımız en önemli yanlışlardan biri. Bu değneği hep karşımızda ne istiyorsak oraya dokundurmak isteriz. Halbuki o sihirli değnek bizim için. Bu sihirli değneği alın ve kendinize dokundurun. Gerçekten hayatınızda değişebilecek olan birçok şeyi gözünüzün önüne getirin. Her şey hayal etmekle başlar. Hayal ettiğiniz kadar varsınız. İnsanın hayatı insanın hayalidir. İnsan hayal ettikçe hayatta vardır. Hayallerinizi gerçekleştirirken başkalarının hayatlarına, düşüncelerine takılı kalmayın.
Bir hayatı yaşarken dikkat edin, istemediğiniz, sizi zorlayan herhangi bir şeyi yapmayın. Hayallerinizin peşinden koşun. Ben Senden Başla kitabımda sizlere aktardım. Hayallerimle başladım ve daha sonra yaşamımın şekli dönüştü. O yüzden belki de sizin istediğiniz, başkalarının istemediği şeyler sizin en güzel şekilde gerçeğiniz olacak. Şimdi sizlere Theta Healing yöntemiyle birlikte his yüklemeleri yüklemek istiyorum. Bu hislere sadece evet dediğinizde tarafımdan sizin alanınıza yüklenmiş olacak. Ve eğer sevdiklerinizle paylaştığınızda onların da özgür iradesiyle evet dediklerinde onlara da yüklenmiş olacak. Hayallerimin peşinden kolaylıkla gidebilmenin ve karşıma çıkan sonsuz olasılıkların kaynaklarını açabilmenin ve kabul edebilmenin nasıl birisi olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Umut etmenin yaradan tanımını biliyorum ve anlıyorum. Her zaman umutlarımın en yüce ve en iyi şekilde gerçekleşmesinin nasıl birisi olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Ben her zaman değerliyim. Kendime güvenirim ve her zaman, her an nasıl adım atacağımı biliyorum ve anlıyorum. Ve en yüce, en iyi şekilde kararlarımı nasıl vereceğimi biliyorum. Ve biliyorum ki verdiğim kararlar benim için her zaman en yüce ve en iyi şekildedir. Ve aynı zamanda son olarak şunu söylemek istiyorum. Kararlarla ilgili herhangi bir şekilde kararsızlık çekiyorsanız hata yapmaktan korkmayın. Belki de başkalarının yapmış olduğu hataları da görerek buradan kendinize örnek de çıkarabilirsiniz. Hatalar yaptıkça kendinize daha az hatalar yaptıracak hale geleceksiniz. Yaptığınız bu hatalardan gerekli olan dersleri alın, öğretileri alın ve onlarla birlikte çok kısa bir zaman içerisinde geliştirin kendinizi. Evet, en yüce, en iyi şekilde tüm isteklerinizin de gerçekleşmesine niyet ediyorum. Sevgilerle canlarım.